Yaşayan Nostradamus olarak bilinen ünlü kahinin dünyanın geleceği hakkında korkunç kehanetini duymalısınız. Yaşayan Nostradamus olarak tanınan ünlü kahin Athos Salomé'den iki bin yirmi üç kehanetleri, Deccal gelecek. Brezilya'da yaşayan Athos Salomé isimli genç kahinle tanıştıralım sizi. Kendisi koronavirüs pandemisini, Ukrayna-Rusya çatışmasını ve Kraliçe Elizabeth'in ölümünü önceden tahmin ettiğini öne sürüyor. Günümüzün Nostradamus'u olarak adlandırılan Salomé öncelikle kendisini bir kahin olarak tanımlamadığını, kendi yeteneklerinin bilim sayesinde kanıtlandığını iddia ediyor. Salomé kendisinin diğer insanlardan farklı olduğunu ilk olarak on iki yaşında hissetmeye başlamış, kendi kontrolü dışında bazı duyguları hissediyor, bir şeyler duyuyor ve bilmediği konular hakkında konuşuyormuş. Bu yetenek bana Tanrı tarafından verildi diyen adam, aynı zamanda etnik kökeninin Roman olmasının da etkisi olduğunu düşünüyormuş. Her şey bir yana, Salomé'nin nasıl kehanetleri var onlara göz atalım. iki bin on iki yılında koronavirüs pandemisini öngördüğünü iddia eden adam, Ukrayna-Rusya arasında yaşanan gerginliği de kırk dört gün öncesinden bildiğini söylüyor. Bunun ardından öngördüğünü iddia ettiği kehanetler arasında Kraliçe Elizabeth'in vefatı var. Bir diğer kehaneti ise Tesla C E O'su Elon Musk'ın Twitter'ı satın almak istemesiyle ilgili. Kendisi geçtiğimiz gün açıklanan insan benzeri Tesla robotlarından önce robotların insanların yerini almaya başlayacağına dair söylemlerini paylaşmış. Peki Salomé gelecek hakkında neler söylüyor dersiniz? Kendisinin herkesi korkutan kehaneti üçüncü Dünya Savaşı ile ilgili. üçüncü Dünya Savaşı aslında koronavirüs pandemisiyle birlikte başladı. Ukrayna-Rusya çatışması da bunun bir kanıtıydı, bir diğeri ise teknolojinin gelişmesinden kaynaklanıyor, dedi. Salomé ünlü İngiliz gazete Daily Star'a konuşarak iki bin yirmi üçte Deccal'in geleceğini de söyledi. Herkesin düşündüğünün aksine, Deccal Avrupa'dan gelmeyecek ve Kabala araştırmalarına göre iki bin yirmi üç ile iki bin yirmi altı yılları arasında tam olarak kendini gösterecek, dedi. Salomé tüm bunlara ek olarak, Deccal'in dönüşü ile sonun başlangıcının geleceğini öne sürdü. Ayrıca ünlü isim bunun bir kehanet olmadığını ancak yeni bir para birimine geçiş yapacağımızın da altını çiziyor. Kriptoyla uğraşanları üzmek istemem ancak bir aksaklık ya da sistemsel bir sorun pek çok yatırımcının kaybına neden olabilir, dedi.